Zamlarla mı gelecek diye korktum. Harçlara, emlak vergisine gelen zamları dün anlatmıştım. Sırada elektrik zammı var.
2021 zamlarıyla geldi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu 2021'de elektriğe uygulanacak hizmet bedellerini açıkladı. Kesme bağlama hizmetlerinde indirim var ama diğer tüm hizmetlere yaklaşık %11 zam geldi.
Taş çatlasın 50. 50'yi yukarı asla geçmiyordu. O da her şey çalışıyor. Şimdi son faturam 150 geldi. Aynı şeyleri kullanıyorum. Aynı işi yapıyorum.
2021'de uygulanacak güvence, kesme bağlama, sayaç kontrol bedelleri gibi kalemler EPDK tarafından belirlendi. Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Vatandaş 2021 yılına daha pahalı elektrikle girecek, daha fazla ödeyecek. Çünkü tüm hizmet tarifelerinde tüfe oranında yaklaşık %11 zam yapıldı.
Her dakika zam, her dakika zam, her gün zam. Sabahleyin kalktığımızda acaba bugün neye zam geldi?
Alıştık artık ama. Çok doğal geliyor.
Yo, ben alışamadım. Gerçekten alışamadım yani.
2021 yılında abone gruplarına göre elektrik piyasasında güvence bedelleri sanayi ve ticarethane için kilowatt saat başına 106,9 liraya, mesken için 33 liradan 37,6 liraya, şehit aileleri ve muharip gaziler için 18,8 liraya çıkarıldı. Üretimin önündeki en büyük engellerden biri olarak enerji giderlerini gösteren çiftçi için de kötü haber var. Tarımsal sulama ve aydınlatma için kilowatt saat başına 44,5 liradan 50,7 liraya yükseltildi.
En azından şunu yapsınlar. Elektriğe ne kadar zam yapıyorsa asgari ücrete, memur işçiye o kadar zam yapsınlar.
Kararlar içindeki tek iyi haberse kesme bağlama tarifesinden geldi. Türkiye Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Elektrik Mühendisleri Odası'nın yıllardır gündeme getirdiği, son olarak da en azından pandemi sürecinde alınmamasını önerdiği indirime gidildi. Kesme bağlama bedellerinde meskenlerin de dahil olduğu alçak gerilimde %46, orta gerilimde %21 düşüş sağlandı.